Türk sancağının şanını,
Türk sancağını
canımdan aziz bilip,
canımdan aziz bilip,
icabında vatan,
icabında vatan,
Cumhuriyet ve vazife uğrunda,
Cumhuriyet vazife
Türk sancağının şanını,
Türk sancağını
canımdan aziz bilip,
canımdan aziz bilip,
icabında vatan,
icabında vatan,
Cumhuriyet ve vazife uğrunda,
Cumhuriyet vazife
Jandarma Komutanı, Kahramanlar Ocağı, Kanun Ordusu Jandarma Teşkilatımızın değerli mensupları, temsili askerlik töreninde evlatlarını kahraman jandarma üniforması altında görmeye gelen çok kıymetli asker ailelerimiz. Bugün anlamlı bir günü hep beraber idrak ediyoruz. Aziz milletimizde her erkek evladımızın onurla, gururla ve özlemle üniformayı giymek gibi bir hayali vardır. Bu hayal sosyolojimizde özlenen, takdir edilen, teşvik edilen bir hayaldir. Vakti, zamanı geldiğinde her ana vatan savunmasında görev almak üzere evladının, oğlunun ellerine kınasını yakar, peygamber ocağına davulla, zurnayla yolcu eder. Bu hafta Engelliler Haftası. Engelliler Haftası münasebetiyle bir süredir hükümetimizin de teşvikiyle sevgi engel tanımaz düsturundan da hareketle özel bireylerimizi de asker ocağında misafir etmek, şanlı üniformayı giyirmek hayallerini hayata geçirmek açısından temsili askerlik törenlerini icra ediyoruz. Bugün de Düzce İl Jandarma Komutanlığı çatısı altında 12 seçkin bireyimizin asker ocağından terhis olması törenine, şanlı üniformayı giymesi törenine hep beraber iştirak ettik.
Biraz önce kıymetli, değerli ablamızın konuşmasında bu mutluluğu ifade ederken konuşmasını tamamladığında bir evladımızın çılgınca sevincini hep beraber müşahede ettik. İl Jandarma Komutanımızın kulağıma ifade etti. Evladımız inşallah tezkere aldıktan sonra da dünya evine girecek, düğününü yapacak tarzı farklı bir mutluluğu da bizimle paylaştı. Bizim milletimiz açısından askerlik işte budur. Hayata atılmak açısından yapılması gereken öncelikli bir ödevdir. Bizim milletimizin vatan savunması söz konusu olduğunda 7'den 70'e her zaman her bir ferdiyle göreve hazır olduğunun resmidir. Ben tekrar sizlerle bu kutsal mekanda beraber, şanlı ocakta beraber olmanın mutluluğunu ifade ederek bugün tezkerelerini alacak şanlı üniformayı giymiş evlatlarımıza da hayırlı tezkereler diyorum. Bu ocak çatısı altında, Türk Silahlı Kuvvetleri çatısı altında vatan savunmasında şehadete eren kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bu şanlı mücadeleler çerçevesinde gazavette bulunan, gazi olan, ebediyete irtihal eden gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olan gazilerimize de sağlık ve huzur içerisinde bir ömür temennisiyle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Oğuzhan Sarıbaş'ın yaş kütüğüne plaket çakması.
Esas duruş. İleri marş. İleri bak. Sola dön. Yerlerinize marş.
Hazır. At vaziyeti. Al. Karada. Denizde ve havada. Milletime ve cumhuriyetime. Türk sancağının şanını.
Türk sancağını.
Canımdan aziz bilip.
Canımdan aziz bilip.
İcabında vatan.
İcabında vatan.
Cumhuriyet ve vazife uğrunda.
Cumhuriyet vazife uğrunda.
And içerim. Esas duruş. Kayıt.
Jandarma er maşallah. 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 Hayırlı tezkereler. Tamam. Hayırlı tezkereler olsun. Tamam.
Jandarma er Ramazan Aydın.
Ramazan. Hayırlı tezkereler olsun. Hayırlı tezkereler. Şöyle bak bakayım abilere.
Buradayız efendim. Evet efendim.
Jandarma Ahmet Yardım.
Ahmet. Tezkereler gidiyor. Abilere bak.
Buradayız.
Bugün asker oldun Osman. Ne hissediyorsun?
İyi hissediyorum. Böyle çakı gibi asker olduk. Daha da inşallah olacağız.
Tezkereni aldın.
Aldım.
Peki o selam verdin. Neler hissettin?
İyi hissettim. İyi hissettim. Emniyet gözümü açtım.
Akşamı kutlayalım mı? Gözlerinde hafif bir yaş görüyorum. Gözünde hafif bir yaş görüyorum. Bir duygulandın galiba.
Yani o kadar bir şey değilse kendimi zor tutuyor. Anam bana yıkılmadan
Bırak kendini. Zor tutma.
Dimdik durdum. Benim işim ailem, annem, abim, Mustafa, babam, Sefer, yengem, Asımlar, Gelemit. Hep onun için böyle dik duracağım. Şimdi işimiz asker olmak için. Biz orada değiliz. Biz kalbimiz hem de Türk bağlıyız.
Neler hissediyorsun?
Çok çok mutlu olduk. Konuşurken bile zorlanıyoruz. Böyle bir imkanı verdikleri için komutanlarımıza, askeriyemize çok teşekkür ediyoruz. Bizi mutlu ettiler, gururlandırdılar. Hepsi var olsun, sağ olsun. Çok mutluyuz, ne diyelim?
Çok iyi.
Çakı gibi asker.
İlhan Bayraktar, Veysel Bayraktar'ın velisiyim.
Bugün çakı gibi asker var yanımızda.
Evet.
Neler hissediyorsun? Onu böyle üniformayla gördün.
Bu organizasyonu yapanlara herkese teşekkür ediyorum. Böyle bir duyguyu yaşattıkları için herkesin emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Böyle tezkereyle birlikte görmek bir gurur var mı?
Tabii ki ilk öbür çocuklarım da daha askere gitmedikleri ilk böyle bir heyecan yaşıyorum. Teşekkür ediyorum.
Olur olur olur.
Oğuzhan. Oğuzhan bir selam ver bakayım.